Ölüm esnasında bazı kişiler, değerli kardeşlerim, adam bakıyorsun ki içki içerken vefat ediyor. Adam elinde sigara var, sigarayla vefat ediyor. Adam hırsızlık yapıyor, hırsızlık yaparken vefat ediyor. Adam kamu malını yerken vefat ediyor. Adam birine kin beslerken, bir günah hazırlığı yaparken belki vefatından sonra kötülüğü devam edecek şekilde hareket ediyor. Düşünsenize o anda vefat ettiğini. Bir adam da var, vefat ederken secdede vefat ediyor. Bir adam helal rızık kazanırken ailesine vefat ediyor. Bir adam Müslümanlara yardım etmek için o yolda uğraşırken vefat ediyor. İlim öğrenirken ilim meclisinde vefat ediyor. Kıyamet gününde haşrolunacak. Düşünün, ilim meclisinde haşrolunmak ne kadar güzel. Allah Teala'nın kullarına yardım ederken vefat etmek. Adamı düşünsene. Adam efendime söyleyeyim bankaya gidip faizli kredi almak için vardığında orada Azrail Aleyhisselam ruhunu kabzetti. O ne diyecek? Ya Rabbi şöyle... La havle ve la kuvvete illa billah. Yani onun için ölüm anında, yani ya Rabbi en güzel amelimizle sana kavuşmayı nasip eyle. Ölmeden önce bizlere tövbe nasip eyle diye ne yapacağız? Dua edeceğiz değerli kardeşlerim.